Değerli izleyiciler, Kelime Kelime Hadis Tahlili programımıza inşallah devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 3. bölümde İslam kardeşliği ile ilgili hadisi şeriflere inşallah devam ediyoruz ve ilk hadisi şerifimiz şu şekilde gelsin. Allah için birbirini sevenlere arşın gölgesi var ki bunu Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. İnna Allahe yekulu yevmel kıyameh eynel mütehabbune bi celali el yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Evet, innallâhe şüphesiz ki Allahu Teala, inne şüphesiz ki demek, muhakkak ki demek, pekiştiriyor. Yekulu şöyle buyurur, der. Yevmel kıyame, kıyamet günü. Eyne nerede, el mütehabbune. Mütehabbune zaten kök itibariyle anlaşılıyor. Muhabbetten geliyor. Birbirini sevenler nerede? Bir celali, benim rızam için, benim celalim için. El yevme bugün. Evet, yevme gün demek. El yevme ise bugün demek. Uzilluhum, onları gölgelendireceğim. Hum, onları demekti. Zalle gölge, zıl da gölge demek. Uzillu gölgelendireceğim, hum onları. Fi zilli kendi gölgemde, yani kendi arşımın gölgesinde. Sonundaki uzatan ye benim anlamı veriyor. Yani benim kendi arşımın gölgesinde. Yevme ki o gün, la zille gölge yoktur. Yani hiçbir gölgenin bulunmadığı günde. Hangi gölgeden başka? İlla başka demek, hariç demek. Zilli benim gölgemden, yani benim arşımın gölgesinden başka. Evet, Allahu Teala kıyamet günü şöyle buyurur. Nerede benim rızam için birbirlerini sevenler? Bugün gölgemden başka gölgenin bulunmadığı gün onları kendi arşımın gölgesinde gölgelendireceğim. Diğer hadisi şerifimiz ise şu şekilde. Mümin kardeşe gıyabında dua etmek, yani onun arkasından hayır duada bulunmak. Bunu da Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor.
مَا مِنْ عَبْدٍ مُسْلِمٍ يَدْعُو لِأَخِيهِ بِظَهْرِ الْغَيْبِ إِلَّا قَالَ الْمَلَكُ وَلَكَ بِمِثْلٍ. مَا مِنْ عَبْدٍ hiçbir kul yoktur ki. Buradaki ma min hiçbir yoktur ki gibi mana veriyor. Abd kul demek. Hiçbir kul yoktur ki. Müslimin nasıl bir kul? Abdin müslimin Müslüman bir kul. Yed'u dua etsin de li ehihi kardeşi için. Tabi din kardeşini anlıyoruz buradan. Başındaki li için manası veriyor. Ehihi sondaki hi ise onun, yani onun kardeşi için. Bi zahril gaybi gıyabında, zahri yani arkasından, gıyabından, onun olmadığı yerde. İlla olmasın gale demiş olmasın el meleku bir melek ve leke sana da verilsin bir mislin aynısı, yaptığın duanın aynısından yani bir mislinden sana da verilsin diye dua etmiş olmasın. Hiçbir Müslüman kul yoktur ki din kardeşine gıyabında dua etsin de bir melek aynısı sana da verilsin demiş olmasın. Evet, bu hadisi şerifimiz ise Allah için birbirlerini sevmenin yüceliği, yani Allah için birbirini seven kimselere verilecek büyük mükafat, ödül. Bunu da Muaz bin Cebel radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Kâle Allahu azze ve celle el mütehabbûne fî celâli lehum menâbiru min nûrin yagbituhumul nebiyyûne ve şühedâ. Kâle buyuruyor ki, dedi ki Allahu azze ve celle, Allah azze ve celle el mütehabbûne, evet az önceki hadis-i şerifte geçen ifade, birbirlerini sevenler var ya, fi celali benim rızam için, benim için, lehum onlara vardır. Başındaki lam onlara vardır manası veriyor. Menabir, minberler, makamlar, tahtlar, koltuklar, min nurin, nurdan minberler, yağbituhum, yağbituhum onlara imrenirler, gıpta ederler, hum onlara demekti. Ennebiyyûne, nebiler, peygamberler ve şühedâ'u ve şehitler onlara gıpta ederler. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, benim rızam için birbirlerini sevenler var ya, onlara nurdan minberler vardır. Peygamberler ve şehitler onlara gıpta ederler, imrenirler.
Diğer hadisi şerifimiz ise kendisi için istediğini kardeşi için de istemek hakkında. Bunu da Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. La yu'minu iman etmiş olmaz. Ahadukum sizden biriniz. Kum sizden demekti. Ahad biri, sizden biri. Hatta aslında kadar demek. Dek, neye dek, neye kadar? Sevene kadar, isteyene kadar. Biz onu toplu bir şekilde hatta yuhibbe istemedikçe şeklinde çevirebiliriz. Li ehihi kardeşi için de ma yuhibbu istediğini, sevdiğini li nefsihi kendisi için. Evet, sizden biri kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz. Bu hadisi şerifimiz ise Allah için birbirlerini sevenleri Allahü Teala'nın da seveceği hakkında. Bunu da Ebu İdris el-Havlani radıyallahu anh Muaz bin Cebel'den naklediyor ki o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Kâle Allahu azze ve celle vecebet mehabbeti lil mütehabbîne fiyye vel mütezâvirîne fiyye vel mütebâdilîne fiyye vel mütecâlisîne fiyye. Evet, kâle şöyle hükmetti, şöyle buyurdu. Allahu azze ve celle, Allah azze ve celle, vecebet vacip olmuştur, gerekli olmuştur. Mehabbeti, sevgim, bunu mehabbeti veya muhabbeti şeklinde okuyabiliyoruz. Lil mütehabbine fiyye. Evet, mütehabbin neydi? Birbirini sevenler. Lil için manası veriyor. Li harfi. Fiyye ise benim için. Evet, sırf Allah için birbirini sevenlere muhabbetim vacip olmuştur buyuruyor Allahu Teala. Başka kimlere? Vel mütezavirine fiyye, benim için birbirlerini ziyaret edenlere. Vel mütebadiline fiyye, benim için birbirlerine harcayanlara, birbirlerine infakta bulunanlara, birbirlerine hediye verenlere. Vel mütecalisine fiyye, benim için bir araya gelenlere.
Allah Azze ve Celle şöyle hükmetti: Benim rızam için birbirlerini sevenlere, benim için birbirlerini ziyaret edenlere, benim için birbirlerine harcayanlara ve benim için bir araya gelenlere sevgim vacip olmuştur, gerekli olmuştur. Evet, bu hadisi şerifte mümin kardeşini Allah için ziyaret etmek hakkında, bunu da Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Enne raculen zâre ehan lehu fî qaryetin uhra feersedallahu lehu alâ medracetihi meleken felemmâ atâ aleyhi kâle eyne turid. Hadis-i şerifin ilk cümlesi bu şekilde. Enne raculen, adamın biri, zâre, ziyaret etmek için yola çıktı. Ehan lehu, kardeşini, fi qaryetin, köydeki, beldedeki, uhra, başka diğer bir köydeki. Feersedallahu, Allah gözetlemek için görevlendirdi. Lehu, onu, ala medracetihi, yolu üzerinde, meleken, bir meleği. Felemmâ aleyhi, adam meleğin yanına gelince, kâle, dedi, eyne, nereye, turid, gidiyorsun? Yani nereye gitmeyi murad ediyorsun? Adamın biri başka köydeki din kardeşini ziyaret etmek için yola çıktı. Allahu Teala onu gözetlemek için yolu üzerinde bir meleği görevlendirdi. Adam meleğin yanına gelince, melek nereye gidiyorsun dedi. Kâle uridu ehan li fî hâzihil qarye. Kâle hel leke aleyhi min ni'metin terubbuha? Kâle lâ gayr. Enni ahbabtuhu fillâhi azze ve celle. Kâle, o adam dedi ki, uridu, ziyarete gidiyorum. Ehan li, bir din kardeşim var. Fi hâzihil qarye, şu köyde. Kâle, melek dedi ki, helleke aleyhi min ni'meh, ondan bir menfaatin mi var? Terubbuha, elde etmek istediğin. Kâle, dedi, la gayr, yok hayır. Enni, ben, ehbebtuhu, onu severim, fillahi azze ve celle, sırf Allah azze ve celle için. Adam, şu köyde bir din kardeşim var, onu ziyarete gidiyorum dedi. Melek, ondan elde etmek istediğin bir menfaatin mi var dedi. Adam, yok hayır, ben onu sırf Allah için severim dedi.
Kâle fe inni Rasulullahi ileyke bi ennallâhe kad ahabbeke kemâ ahbebtehu fîh. Kâle, melek dedi ki, fe inni, ben Rasulullahi, bu müjdeyi sana vermek için Allah'ın gönderdiği elçisiyim. İleyke, sana gönderdiği. Bi ennallâhe, Allah da kad şüphesiz ahabbeke, o da seni seviyor. Kema ahbebtehu fîh, sen onu nasıl seviyorsan. Bunun üzerine melek, sen onu nasıl seviyorsan şüphesiz ki Allah da seni öylece seviyor. Ben bu müjdeyi vermek için Allahü Teala'nın sana gönderdiği elçisiyim dedi. Evet, değerli izleyiciler, Kelime Kelime Hadis Tahlili programına inşallah devam edeceğiz.